Ve karşılaşmanın sonundayız. Gecenin en önemli mücadelesinin galibi üç ikilik skorla Cemil Baba Baklavaları oldu. Şu an yanımızda defansın bel kemiği Yekta var. Yekta, bugün inanılmaz bir gol attın. Belki de kilidi açan isim oldu. Neler söylemek istersin galibiyet hakkında?
Vallahi abi takım arkadaşlarımla birlikte bu maçın ciddiyetini biliyorduk. Beraber inandık ve galip geldik. Zor geçeceğini biliyorduk zaten. Allah'a şükür iyi de gol attım. Takım arkadaşlarım sayesinde bu maçı kazandık.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık Yekta. Son olarak Sercan Hocam'a devam edelim. Evet Sercan Hocam.
Vallahi bizim için önemli bir maçtı. Çok yakın bir abimiz, Mevlüt abimiz bugün ameliyat oldu. Ona armağan olsun bu galibiyet. Maça gelirsek iki defa yenik duruma düştük. Sonunda en son biz öne geçtik ve bu galibiyeti sürdürdük. Yani gol yemedik ondan sonra. İnşallah bundan sonraki maçlarda böyle devam eder. Bugün çok eksiklik bizde. Rakip de eksikti. dört beş tane eksiğimiz vardı bizim de. Sağ olsun kırmadı kardeşlerimiz. Bir telefonumuzla geldiler maçımıza. Yardımcı oldular bize de. Bundan sonra da inşallah birlikte olacağız. İnşallah ileriki maçlarda da böyle devam edecek bu seri.
Çok teşekkür ederiz Sercan Hocam. Bir dahaki maçlarda başarılar diliyoruz Cemil Baba takımına.
Sağ ol abi.
İyi akşamlar.